Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah ben ne yaptım? Sabah sabah susamlı simit yaptım arkadaşlar. İlk kez yapıyorum. Ee, isterseniz bunun tarifini de verebilirim. Ee, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, ee, bir yemek kaşığı tuz, ondan sonra bir yemek kaşığı şeker, yok, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker e, ve e, bir çay bardağı da sıvı yağ arkadaşlar. Bir de e, kuru maya koydum içine. E, şöyle bir susamlı simit yaptım arkadaşlar. Bir de normal e, poğaça yoğurdum arkadaşlar. O da şu an gördüğünüz gibi fırınımın içinde. E, sabah sabah vallahi aklıma geldi, canımız da istedi. Bakalım dedim, ilk defa susamlı simit yapacağım, nasıl olmuş nasıl olacak dedim, merak ettim. Ben de yaptım arkadaşlar. Ee, dışına da zaten e, şey pekmez ve ondan sonra su, susam arkadaşlar. Susam bu şekilde yaptım, fırına verdim, pişirdim. Şu da artmıştı. üç parça halinde artmıştı. Ben de saç gibi ördüm. Onu da bir ayrı tabağın içinde pişirdim. Daha sabah kahvaltımızı yapmadık arkadaşlar. Oğlum da şu an uyandı. Bugün alışveriş yaparız. E, alışveriş yaptığımızda e, evimize geldikten sonra ya da önce ya da sonrası görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomu sonra açacaktım ama e, pişen poğaçalarımı göstermek istedim. Bir tepside poğaça çıktı. Şöyle peynirli poğaçam çıktı. Zaten malzemeleri birer su bardağı ölçüsündeydi. E, ve susamlı simidimden de sadece üç tane kaldı arkadaşlar. Bugün Kayserimiz güneşli. E, ama dışarı çok soğuk arkadaşlar. E, dün gece çok e, soğuktu yani, her yer buzun, buz yani buzdu yani. E, oğlum şey dedi, anne dedi ortalığı bir hallet, alışverişe çıkalım dedi. Bakalım alışveriş yaparken çeker miyim ya da geldikten sonra mı çekerim bilmiyorum arkadaşlar. Ee, görüşelim o zaman. Arkadaşlar biz e, marketten geldik. E, alışverişimizi yaptık. İnan ne aldıklarımızı e, gösterecektim ama unutmuşsun. E, oradan geldim. Onu alışveriş yaptığımız malzemeleri yerleştirdim. Ondan sonra e, kedime şey almıştık, kum almıştık. Kedimin e, Kumunu değiştirdim. Ondan sonra kaplarını yıkadım, kuruladım. Yeni kum koydum. Ondan sonra e, balkonumuz çok kirliydi arkadaşlar. Balkonumu bir tursilli, ondan sonra çamaşır sulu bir e, sudan geçirdim. Bir de duruladım. Bir de çekçekle çektim. Temizledim arkadaşlar. Şu an camlarımız falan kirli görünebilir ama e, ben dizlerimden sakat olduğum için kışın hiç cam silemedim. Yazın ama siliyorum. Yalana kulağı asmayın. Yazın çok siliyoruz ama kışın silemedik. Çünkü çok soğuk geçti. E, kedim de burada. Bu arada size böyle bakıyor. Güneşte yatıyor. Banyonun kapısının önüne geldi yattı. Benim ne iş yaptığımı baktı, seyreder. Böyle nereye gidersem yanıma gelir ama arsız, çok arsız yani. Ee, ondan sonra oğlum da diğer odada e, büyük abisiyle konuştu. Ondan sonra zaten iki evladım var. E, görüntülü konuştuk. İşte askere nasıl gidip nasıl gelineceğini konuştular. Ondan sonra şöyle yapak böyle yapak. Buradan e, büyük oğlum gelecek. Kardeşini alacak. Ondan sonra Erzincan'a bırakacak. Ondan sonra kendi memleketine, ondan sonra gelecek tekrardan. E, ablam aradı. Biz marketteyken işte ablamın e, küçük gelini e, yarın sezaryenle doğuma alınacakmış. E, kardeşim dua et diye. Ben de tamam dua ederim. Ben de dedim sen de benim oğluma dua et dedim. Mart'ın birinde oğlum askere gidiyor dedim. Tamam bacım dedi. İyi ki de söyledin, haber verdiğin için iyi oldu dedi. Ondan sonra öyle poğaçalarımı poşetledim. üç dört poşet. Ondan sonra işe giderken e, bu hafta gececi giderken bir poşet koyarım. Orada arkadaşlarla beraber yiyorlar. Atıştırmalık yiyorlar. Ondan sonra bu hafta e, bu çarşamba değil öbür çarşambaya kadar çalışacak. Ondan sonra işinden ayrılacak. Rabbim nasip ederse askerden gelince artık kendi işine bakacak. Dur bakalım. Rabbime dua ediyorum. Bu kuzumu da e, sağlığına, sıhhatine, afiyetine kendi işini kurmak nasip etsin inşallah. Kurban olduğum e, dua ediyorum. Şöyle dua ediyorum arkadaşlar. E, darda kalana, ondan sonra yetişemeyene, sıkışana, yavrum yardımcı olsun. Öyle durumlara gelsin. Çünkü biz zamanında yokluğu gördük arkadaşlar. Biz kimseden destek görmedik. Biz kendi yağımızla kavrulduk. O yüzden e, yokluğu bilirik. Bu nereden çıktı diye sorarsanız e, benim yavrum hayırlı bir iş yapacak inşallah e, arkadaşlar. Dua edin. Ben e, bütün darda kalanlara, hastalara, e, Yani herkese dua ediyorum ben çünkü e, hastalığı da biliyorum. Annem babam kanser hastasıydı. Onları ben e, biz kardeş, üç kardeş e, on sene fakülteye gittik geldik. Yani her gün fakülteye gittik geldik. Arka arkaya kaybettik. E, yattıkları yer nur olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Vefat ettiler ikisi de. Ondan sonra geride üç e, evlat bıraktılar işte. Herkesin yaşamı farklı farklı. E, ben kendi evimdekiler bile görünmek istemiyorlar arkadaşlar. E, onların bile e, bu YouTube açtığımdan gerçekten kimsenin haberi yok. Sadece ve sadece çocuklarım biliyor. E, bir de karşı komşum, sizden iyi olmasın, çok iyi bir komşum biliyor. Onun haricinde e, pek bilen kimse yok. Ha, çevremiz çok. Bilseler, hele hele Yeşilhisar'dakiler bilseler, Maraş'takiler bilseler, İzmir'de oğlum arkadaş var mesela. Burada çok arkadaşlar var. İki çocuğum onda zaten.
Arkadaşlar dün bir de ben güllaç yaptım. Ee, bunu da çekmeyi unutmuşsun. Vallahi kafam üstümde değil. Çünkü oğlum askere gideceği için üzülüyorum arkadaşlar. Ee, anneler böyle diye bence düşünüyorum. Ee, şu an bilgisayarda oyun oynuyor. Bugün pazar malum evdeydi. Anne bana bir ikisi bir arada yap dedi. Ona onu yapacağım. Karnın aç mı dedim. Aç değil anne dedi. E, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yavrum sen de hakkını helal et. Sana da gelince ben güllaç yaparım ben. Güllacı çok sever. İki yavrum da sever. Ben de severim. Daha doğrusu sütlü tatları çok severik biz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle de bulaşıklarımı yıkadım. Sabahın çok bulaşığım çıkmıştı. Ee, şuradan bir bardak alayım. E, her anne gibi ben de çocuğum gidecek diye üzülüyorum. Elimde değil. Kuşum da orada gel diye bağırıyor. Karma karışık bunları gösterdim arkadaşlar. Vallahi kusura kalmayın. Benim her şeyim orijinal. Vallahi benim her şeyim orijinal. O yüzden şöyle bir dakika bekleteceğim ben sizi. Kusura kalmayın. Çünkü poşeti yırtmam gerekiyor. Ama ben sizle konuşuyorum. Ee, bu arada e, siz bugün ne yapıyorsunuz pazar günü? Gezmelere mi gidiyorsunuz? Ee, biz eskiden çok güzel gezerdik. Ee, annem babam varken her şey farklı oluyor. Annem babam öldükten sonra her şey bitiyor arkadaşlar. Kardeşlik de bitiyor. Her şey bitiyor. Onun için her şey anneniz babanız varken güzel. Ondan sonra rahat. Değişik ya. Anne baba öldükten sonra yaşam farklı oluyor.
Oğlum şu Nescafe'sini de yaptım ben arkadaşlar. Bura biraz karışık. Çünkü sabahleyin daha fazla hemen yerleştirmemiştim. Ee, şunları da şu kapının arkasına asayım da. Küçük oğlum pek kızıyor bana böyle böyle kapının arkasına bir şey astığım zaman. Duvarlara da çivi yok arkadaşlar. Nereye asayım vallahi hiç bilemiyorum. Ee, bugün Kayseri e, güneşli. Dışarı gerçekten sabahleyin biz alışveriş yapmaya çıktığımızda arkadaşlar e, çok güzeldi. Şöyle göstereyim ben size kısaca. Güneşli bakın. Güneşli, yumuşak. E, soğuğu biraz daha kırılmış. Ama haftaya daha çok soğuk olacak falan diyorlar. Bilmiyorum. Artık Cemile e, ne zaman e, havaya düşer bilmiyorum. Ayın kaçında diyorlardı. Bu ayın yirmi ikisinde mi, yalan olmasın yirmisinde mi öyle bir şey diyorlardı. Cemile zaten havaya düştükten sonra birer haftayla da hem e, suya düşer hem toprağa düşer. Kış da bu sene sağlıklı, sıhhatli, hepimizin inşallah afiyetine güzel geçmiştir. Bu senemiz çok güzel olsun, yazımız çok güzel olsun, çok bereketli olsun. Rabbim inşallah afatından da esirgesin. Ee, arkadaşlar şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İki sene önce e, depremi gerçekten bir Kayserili olarak çok kötü yaşadık. E, Maraş'tan bizim çok misafirlerimiz geldi. Bir aile, e, Allah'ım kimse o güne düşürmesin. Oğlum, küçük oğlum orada Sütçü İmam Üniversitesi'nde okuduğu için, mühendis bölümünü okuduğu için orada bir sürü arkadaşlar edindi. Ve oradaki aile e, biz evimize iki günde olsa aldık. E, birinde dedik Yeşilhisar'a gönderek dedik. Onlar da yok dediler. Biz dediler e, Ankara'da, ondan sonra e, İstanbul'da bizim akrabalarımız var, oraya gidecek dediler. Neyse elimizden geldiği kadar ben, çocuklarım, e, çevremiz yardım etmeye çalıştık. Rabbim o güne hiç kimseye koymasın. Gerçekten e, çok kötü günler yaşadık Kayserili olarak. E, cidden söylüyorum, ben hayatımda